Bugün masamızda sadece bir askeri deha yok. Aynı zamanda e, parçalanmış bir coğrafyayı birleştiren, tarihin akışını tamamen değiştiren bir lider var. Selahaddin Eyyubi. Bu derinlemesine bakışımızda bize rehberlik edecek kaynak da Seher Taştan'ın Haçlı Seferleri ve Selahaddin Eyyubi başlıklı makalesi. Amacımız aslında çok net, yani Selahaddin'i o bildiğimiz, hani hep duyduğumuz Kudüs Fatihi etiketinin aynen ötesine geçmek.
Biraz ötesine geçmek.
Onu o zafere neyin taşıdığını, o stratejileri, karakterinin o derinliğini ve Haçlılarla olan o karmaşık mücadeleyi gerçekten anlamak istiyoruz.
Konuya girerken şunu akılda tutmak çok önemli bence. Haçlı Seferleri böyle romantik bir kutsal toprakları kurtarma macerası değil aslında. Bu yaklaşık iki yüz yıl süren devasa bir doğu-batı çatışması. Arkasında siyaset var, ekonomi var, sosyal dinamikler var. Makalenin de altını çizdiği gibi o dini sloganlar çoğu zaman bir paravan gibi.
Hı hı.
Asıl amaç Yakın Doğu'da bir tür kolonizasyon hareketi başlatmaktı. Urfa'da, Antakya'da, Kudüs'te Latin devletçikleri kurdular. Yani Selahaddin öyle güllük gülistanlık bir coğrafyada değil, işte bu parçalanmış, kaotik ve işgal altındaki bir siyasi ortamda sahneye çıkıyor.
Bir dakika, bu inanılmaz bir detay. Yani tarihin en büyük komutanlarından biri olarak bildiğimiz adam aslında kılıç kuşanmaktan pek hoşlanmıyor, kütüphanesinde oturup ilimle uğraşmak istiyor. Bu bütün denklemi değiştiriyor. Nasıl oldu da bu kitap kurdu adam o durdurulamaz savaş makinesine dönüştü?
Bu gerçekten de kaderin bir cilvesi, nasıl desem, onu bu yola sokan kişi tamamen amcası Esedüddin Şirkuh. O dönem Mısır'daki Fatımi Devleti tam bir cadı kazanı, iç karışıklıklar had safhada. Şam'daki Zengi Sultanı Nureddin de bunu İslam dünyasını birleştirme hedefi için müthiş bir fırsat olarak görüyor ve Mısır'a müdahale etmeye karar veriyor ve bu işin de güvendiği tek bir adam var, komutanı Şirkuh.
Ve Şirkuh'un da bu görevi kabul etmek için çok ilginç bir şartı oluyor, değil mi? Sanki Selahaddin'in içindeki o potansiyeli kendisi bile farkında değilken o görmüş gibi. Bu çocuk ilimle uğraşıyor ama asıl cevher savaş meydanında ortaya çıkacak diye düşünmüş olmalı.
Kesinlikle öyle düşünmüş. Şirkuh diyor ki bu zorlu göreve giderim ama tek bir şartla. Yeğenim Selahaddin de benimle gelecek. Makalede geçen ifadeyle Selahaddin bu teklifi bin bir ricayla, yani son derece isteksiz bir şekilde kabul ediyor. Ama işte kader ağlarını örüyor. İstemeye istemeye çıktığı bu sefer onun askeri kariyerinin ve aslında tarihin akışını değiştirecek yolculuğunun başlangıcı oluyor.
Ve bu Mısır seferleri onun için adeta bir ateşten gömlek. Gerçekten bir.
Tam bir staj dönemi.
Aynen staj dönemi. Özellikle ilk seferde olanlar tam bir film senaryosu gibi. Yardım istedikleri Mısır veziri Şaver, bunlar Mısır'a varınca taraf değiştirip bu kez de onlara karşı Haçlılardan yardım istiyor. İnanılmaz bir ihanet. Selahaddin ve amcası bir anda kendilerini Mısır ve Haçlı orduları arasında sıkışmış buluyorlar.
İşte o kriz anı, Selahaddin'in parladığı ilk an, herkesin ne yapacağını bilemediği bir noktada genç Selahaddin inisiyatif alıyor, komutayı fiilen ele geçiriyor ve kimsenin beklemediği ustaca bir manevrayla Belbis Kalesi'ni düşürüyor.
Hı hı.
Askeri dehasının ilk sinyallerini orada veriyor resmen. Ama asıl efsaneleştiği yer ikinci seferdeki El Babeyn Muharebesi.
Orada sayılar arasında akıl almaz bir dengesizlik var sanırım.
Dengesizlikten de öte, bir yanda Şirkuh ve Selahaddin'in komutasında seçme iki bin suvari, karşılarında ise on binlerce askerden oluşan Birleşik Mısır ve Haçlı ordusu. Savaş meclisinde komutanların çoğu bu bir savaş değil, intihar, geri çekilelim diyor. Tam o umutsuzluk anında biri ayağa kalkıyor.
Vay canına, o çadırda olmak isterdim. Herkesin geri dönelim bu intihar dediği bir anda biri çıkıp böyle bir konuşma yapıyor. Bu sadece bir moral konuşması değil, resmen bir meydan okuma. Ya savaşırız ya da e, eve kadınların yanına döneriz diyor.
Kafirlere mi teslim edersiniz diyerek bitirdiği konuşması ordunun havasını tamamen değiştiriyor. Savaşta da Selahaddin müthiş bir taktik zekası sergiliyor. Merkezdeki kuvvetlerine sahte bir geri çekilme emri veriyor, Haçlılar zafer kazandıklarını sanıp peşinlere takılıyor ve
Ve pusuya düşüyorlar.
tam olarak öyle. Amcası Şirkuh'un pusudaki birliklerinin kucağına düşüyorlar. Sonuç, iki bin süvarinin kendisinden kat kat büyük bir orduya karşı kazandığı destansı bir zafer.
Bu zaferlerden sonra Selahaddin Mısır'da ipleri tamamen eline alıyor. Önce vezir oluyor, sonra da Fatımi Devleti'ne son verip Mısır'ın tek hakimi haline geliyor. Böylece Suriye ve Mısır'ı tek bir yönetim altında birleştirmiş oluyor ki bu haritaya bakınca Haçlı Krallığı'nı güneyden ve kuzeyden bir mengene gibi sıkıştırmak demek. Artık büyük hesaplaşma için her şey hazırdı. Peki bardağı taşıran son damla ne oldu?
Bardağı taşıran son damla, provokasyonlarıyla ünlü Karek Kalesi hakimi Reynold de Chatillon, yani Arapların deyişiyle Reynold oldu. bin yüz seksen beş yılında Salahaddin'le Haçlılar arasında bir barış anlaşması var. Fakat Reynold bu anlaşmayı zerre kadar umursamıyor. bin yüz seksen yedide Mısır'dan Şam'a giden, içinde çok değerli mallar ve hatta söylentiye göre Salahaddin'in kız kardeşinin de olduğu bir ticaret kervanına saldırıp her şeyi yağmalıyor.
Bu sadece bir anlaşma ihlali değil, aynı zamanda Selahaddin'in liderliğine doğrudan bir meydan okuma.
Reynold adeta senin imzaladığın anlaşmayı tanımıyorum, gücün yetiyorsa gel al diyor. Bu noktada Selahaddin'in karşılık vermemesi düşünülemezdi herhalde.
Kesinlikle düşünülemezdi. Buna rağmen Selahaddin önce diplomatik kanalları sonuna kadar zorluyor. Kudüs kralına elçiler yolluyor, esirlerin bırakılmasını ve çalınan malların iadesini talep ediyor. Fakat Kudüs kralının Reynold üzerinde hiçbir otoritesi yok. Talep reddedilince Selahaddin için artık ok yaydan çıkıyor. Savaş kaçınılmaz hale geliyor ve ordusunu toplayarak sefere çıkıyor. Hedef artık sadece Reynold'u cezalandırmak değil, bölgedeki Haçlı varlığına kökten bir çözüm bulmaktı.
Ve böylece tarihin en kritik savaşlarından birine dört Temmuz bin yüz seksen yedideki Hıttin Savaşı'na geliyoruz. Makalede savaşın taktiksel detayları da çok güzel anlatılıyor. Selahaddin'in ordusu on iki bin süvariden oluşuyor, ordusunu sağ, sol ve merkez olarak ayırıyor, yeğeni Takiyüddin Ömer ve komutanı Gökbörü gibi isimler kanatların başında. Ama asıl dehası savaşı daha başlamadan kazanması.
Tam olarak öyle, yaptığı ilk iş Haçlı ordusunun bölgedeki tek su kaynağı olan Taberiye Gölü'ne ulaşmasını engellemek. Temmuz sıcağında ağır zırhlar içindeki on binlerce askeri susuzluğa mahkum ediyor. Bu psikolojik ve fiziki bir yıkım. Savaş başladığındaysa bir başka zekice hamle geliyor. Komutan Gökbörü'ye Haçlıların bulunduğu tepenin etrafındaki kuru otları ateşe vermesini emrediyor. Rüzgar da dumanı doğrudan Haçlıların üzerine taşıyor.
İnanılmaz bir sahne olmalı. Bir yanda kavurucu sıcak ve susuzluk, diğer yanda boğucu bir duman ve alevler. Haçlı ordusu için tam bir cehennem. Savaşma imkanları kalmamıştır herhalde.
Hiçbir imkanları kalmıyor, tamamen çaresizler. Savaş, Haçlılar için tam bir felaketle, bir imha operasyonuyla sonuçlanıyor. Orduları yok ediliyor, en önemlisi Kudüs Kralı Guy de Lusignan ve bütün bu olayların müsebbibi Reynold de Chatillon dahil olmak üzere yüzlerce Haçlı komutanı ve şövalye esir düşüyor. Hıttin sadece bir muharebe zaferi değildi. O gün Kudüs'ün anahtarı Selahaddin'e teslim edilmişti aslında.
Hıttin zaferinden sonra yaşananlar gerçekten akıl almaz bir hızla ilerliyor. Selahaddin bu büyük zaferin yarattığı rüzgarı arkasına alıp durmuyor. Birkaç hafta gibi kısacık bir sürede Akka, Taberiye, Gazze, Beyrut, Yafa dahil toplam elli iki şehir ve kaleyi fethediyor. Bu nasıl mümkün oldu? Şehirler neden bu kadar çabuk düştü?
Cevabı çok basit. Hıttin'de o şehirleri ve kaleleri savunacak kimse kalmamıştı. Haçlıların en seçkin şövalyeleri, en tecrübeli komutanları yani askeri omurgaları tamamen çökmüştü.
Anladım.
Selahaddin bu zafiyetin farkındaydı ve zaman kaybetmenin hata olacağını biliyordu. Hızla tüm sahil şeridini kontrol altına alarak Haçlıların Avrupa'dan deniz yoluyla yardım almasının da önünü kesti. Artık tek bir hedef kalmıştı: Kudüs.
yirmi Eylül bin yüz seksen yedide Selahaddin'in ordusu Kudüs surlarının önüne dayanıyor. Şehri Hıttin'den bir şekilde kaçmayı başaran şövalyelerden Balyan savunuyor ve kuşatma başlıyor. İşte burası tarihin en can alıcı anlarından biri. Çünkü herkesin aklında tek bir soru var. Selahaddin ne yapacak?
Ele geçirdiğinde şehirdeki on binlerce Müslüman ve Yahudi'yi kadın, yaşlı, çocuk demeden katletmişlerdi. Sokakların kan gölüne döndüğü anlatılır. Dolayısıyla herkes Selahaddin'in de korkunç bir intikam almasını bekliyordu.
Ama o, tarihin beklentisini boşa çıkarıyor. Tam tersini yapıyor.
Hem de ne yapma? Kuşatma sırasında Selahaddin'in lağımcıları, yani tünel kazan askerleri surların bir bölümünü yıkmayı başarıyor. Şehrin düşmesi an meselesi. İşte o anda Balyan teslim şartlarını konuşmak için Selahaddin'in otağına gidiyor. Ve Selahaddin, Balyan'la yaptığı görüşme sonucunda Haçlılara aman veriyor, yani canlarını bağışlıyor. Şehri savaşla değil barışla teslim alıyor.
Bu inanılmaz bir devlet adamlığı ve insanlık dersi. Sadece canlarını bağışlamakla kalmıyor, değil mi?
Hayır, kalmıyor. Belirlenen cüzi bir fidye karşılığında tüm Hristiyanların şehri güven içinde terk etmesine izin veriyor. Hatta makalede bu fidyeyi ödeyemeyecek durumda olan binlerce yoksul, yaşlı ve dul için kendi hazinesinden para ödediği, kendi kardeşine ve komutanlarına da aynı şekilde yardım etmeleri için talimat verdiği belirtiliyor. Bu, o çağ için akıl almaz bir merhamet göstergesi ve şehre girdiği tarih de çok sembolik.
Kesinlikle. iki Ekim bin yüz seksen yedi Cuma günü, yani İslam inancında Hazreti Muhammed'in miraca yükseldiği kutsal gecenin yıl dönümünde Kudüs'e giriyor. Bu bir tesadüf olamaz. Bu, zaferini ilahi bir meşruiyetle taçlandıran çok bilinçli siyasi bir hamle. Bu hareketleriyle Selahaddin, dünyaya sadece büyük bir fatih değil, aynı zamanda adil ve merhametli bir lider olduğunu da ilan ediyordu. Konuyu toparladığımızda aklımda kalan en çarpıcı şey şu. Selahaddin'in en büyük silahı ordusu değil, karakteriymiş. Onu zafere taşıyan şey, dağınık Müslümanları tek bir ideal etrafında birleştirmesi, verdiği sözlere sadakati ve düşmanının bile saygı duyduğu adalet anlayışı. Sanırım en isteksiz savaşçının en bilge lider olabileceğinin kanıtı gibi.
Çok doğru bir tespit. Ama bu mirasın bir de diğer yüzü var. Makalenin sonunda değinilen çok çarpıcı bir nokta bu.
Batı dünyasında Selahaddin'e karşı özellikle şövalyelik ruhuna uygun davrandığı için bir saygı duyulsa da derinde yatan bir nefret de var. Çünkü o, Batı'nın yakın doğudaki kolonizasyon projesine en büyük darbeyi vuran, onların rüyasını bitiren adam. Bu hissin ne kadar canlı kaldığına dair tüyler ürpertici bir örnek var.
Nedir o?
Birinci Dünya Savaşı. Olaylardan yedi yüz yıldan fazla bir süre geçmiş. İngilizler Osmanlı'nın elindeki Kudüs'ü işgal ediyor. İngiliz komutan General Allenby'nin Selahaddin'in Şam'daki türbesine gittiği, türbesinin sandukasına vurarak "Bak Selahaddin, biz yine geldik" diye bağırdığı ve hakaretler ettiği anlatılır. Bu tek bir olay, Selahaddin'in Batı hafızasında ne kadar derin ve çelişkili bir iz bıraktığının, ona duyulan öfkenin yüzyıllar sonra bile sönmediğinin en somut kanıtı.
Bu gerçekten çok sarsıcı. Tarihin ne kadar canlı olduğunu ve eski hesapların asla tam olarak kapanmadığını gösteriyor. O zaman sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Makale, Selahaddin'in mücadelesinin bugüne de ışık tuttuğunu ima ediyor. Peki, bir kültür için kahraman, diğeri içinse asırlık bir rakip olan Selahaddin gibi tarihi figürler, günümüzün kimliklerini, çatışmalarını ve hatta barış imkanlarını anlamamız için bize ne gibi dersler sunuyor olabilir?